Dünya bazen çocuğunuza flu mu geliyor? Tahtaya bakarken yazıları seçemediğini fark ettiniz mi? Artık çocukların sıkça karşılaştığı bir sorun var: miyopi. Peki miyopi neden bu kadar hızla yayılıyor? Dünya genelinde çocuk ve gençlerde miyopi oranı bin dokuz yüz doksanda yaklaşık yüzde yirmi dört iken iki bin yirmi üçte neredeyse yüzde otuz altıya ulaştı. Araştırmalar bu oranın iki bin ellide yüzde elliye yaklaşabileceğini gösteriyor.
Covid on dokuz döneminde evde ekran başında geçirilen süre arttıkça ön okul çağındaki çocuklarda miyopi oranı yaklaşık üç katına çıktı. Artan ekran süresi, uzun süre yakın çalışmak ve yeterince dışarıda vakit geçirmemek miyopi gelişiminde önemli rol oynuyor. Sadece genetik değil, çevre ve alışkanlıklar da etkili. Tayvan'da uygulanan Tian Tian yüz yirmi politikasıyla çocukların her gün en az iki saat dışarıda oynamasını teşvik ederek miyopi oranlarında düşüş sağlandı.
Peki çözüm yok mu?
Var. Bilim artık çocukların göz sağlığı için özel camlar geliştirdi. Miyopi kontrol camları. Bu camlar sadece net görmeyi sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda miyopinin ilerlemesini yavaşlatıyor. Özellikle sekiz on altı yaş arası çocuklarda etkili. Ancak bunların işe yaraması için camların düzenli ve tam süreli kullanımı çok önemli.
Gelin, göz sağlığını birlikte koruyalım.